Arkadaşlar, burası çift alan. Çift alandayız ama çift alanda hiç balık yok. Kimse buraya gelmesin. 3 saat oldu, bir tane balık vurmaz mı ya arkadaş ya? Bir tane balık gezmez mi ya? Acayip bir göl ya. Ve geldik böyle araba su kenarına geliyor diye ama ancak zevk yaparsınız. Çay, kahve. Ya balığı unutun.